Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Merhaba, bugün e, ağırlıklı olarak KOBİ'lerde kurumsallaşma metotları konusunda biraz e, konuşmak istiyorum. E, o şekilde neler yapabiliriz, ne tür öneriler verebilirim şeklinde birkaç tane önerim olabilir.
Şahane. Bugünkü konuğumuz Finans Direktörü Figen Güler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Çok kısa bahsedeyim. Ee, yaklaşık yirmi beş yıllık esasında bir bankacılık tecrübem var. Ee, geçtiğimiz yıla kadar e, Finans Bank'ta ağırlıklı e, geçti bu çalışma hayatım. Bankanın birçok bölümünde çalıştım. Kurumsal bankacılıkla başlayan e, süreç işte yurt dışında e, ve daha sonrasında tekrar Türkiye'ye dönüşle birlikte ticari ve perakende sektöründe oldukça farklı bölümlerde deneyim kazanmama sahip, e, sebep oldu. Dolayısıyla Finans Bank'a çok şey borçluyum.
Çok kurumsal bir banka gerçekten.
Ee, oldukça.
Ben de müşterisiyim ve hakikaten son derece iyi hizmet veriliyor.
<laughs> Öyle mi?
Türkiye standartlarının üzerinde gayet güzel kişiye özel hizmetler sunuyorlar.
Yani çok seviyorum bankamı.
Evet.
Emekli oldum ama gönlüm hala e, bankamla birlikte. E, dolayısıyla bana çok şey kazandırdı. Çok o yüzden müteşekkirim bankama. E, Hüsnü Bey'i de ayrıca bir e, burada tekrardan Hüsnü Özyeğin'i anmak isterim.
Hüsnü Özyeğin, evet. Evet. Tabii.
E, muhteşem bir patrondu kendisi.
Evet.
E, ve çok da değerli yöneticilerim oldu o süre boyunca.
Evet.
E, banka bana gerçekten multitask bir insan olma konusunda çok ciddi bana bir e, deneyim kazandırdı bu farklı birimlerde çalışmakla. E, dolayısıyla ben de emekli geçen yıl olduktan <laughs> sonra bu deneyimimi birazcık e, değişik piyasalarda ve masanın öteki tarafında değerlendirmek istedim. Başlangıçlarım bu şekilde.
Şahane. Peki bu işi seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
İşin doğrusu ben e, Boğaziçi Türk Dili Edebiyatı mezunum. Edebiyatı çok seviyordum. Ancak e, üniversitede okurken işte çeşitli bankalar ve kurumlar bize e, kariyer günleri yaptıklarında hep dediğim şey şuydu: hayatımda olmayacağım tek meslek varsa o da bankacılıktır. <laughs> Dolayısıyla e, kesinlikle büyük.
Büyük konuşmamak lazım. Never say never. <laughs>
Aynen öyle. E, bir şekilde e, kuzenim vasıtasıyla girdim ve sonrasında çok sevdim. yirmi beş yıl gerçekten çok severek yaptım. Çok şey kazandırdı bana. İyi ki de seçmişim bu mesleği. Ee, başlangıcım bu şekilde. Yani bilerek, bilinçli bir şekilde olmadı çabuk belki.
Evet. Ama güzel bir yere geçmiş.
Yok.
Gerçekten çok güzel.
Aynen.
Peki müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi yöndeydi acaba?
Ee, banka tarafında tabii çok farklı e, birimlerde de çalıştığım için birçok değişik alanda talepler oldu. Yani bankanın e, kurumsal tarafta olduğunuzda farklı müşteri talepleri, ticaride olduğunuzda farklı talepleri. Bunların hepsini bir şekilde ben perakendede olduğunuzda ve private banking'de dahi çalıştım bankada. Dolayısıyla müşterilerin çok farklı değişik e, talepleriyle biz bir şekilde Bunları e, yönetmeye çalıştık. Şimdi yeni e, mesleğim diyeyim, finans direktörlüğünde tabii çok başka bir e, dünya var. E,
Şu anki işinizi biraz anlatır mısınız?
e, şu anda esasında ben emekli olduktan sonra duramadım. E, gerçekten e,
O yoğun tempoya alışan değil mi? Devam etmek istiyor.
Kesinlikle. E, dolayısıyla ne yapmam gerektiği konusunda biraz hani yirmi beş yıllık bir e, çalışma hayatından sonra birazcık da esasında nefes almak istedim. Ayrı mesele çünkü bankacılık gerçekten çok ciddi bir yoğunluk içeren bir meslek.
Tabii, yorucu. Evet.
E, ama çok da bilgi deneyim sahibi olmuşum. Bunları da e, ve yaşım da daha genç. E, dolayısıyla bunları da harca çok oldukça erken başladım.
Tabii. Erken başlamışsınız. Evet.
Dolayısıyla bunları da harcamak istemedim. E, bankadaki o müşteri taleplerimiz ve deneyimlerim sırasında da biraz KOBİ tarafındaki firmaların esasında ciddi anlamda finansal ve kurumsal e, metotlar konusunda bazı e, ihtiyaçlar olabileceğini düşünüyordum. Hep çalışırken de bu benim kafamdaydı. Dolayısıyla emekli olduktan çok kısa bir süre sonra önce bir kendi şirketimi kurdum danışmanlık olarak. Zaten biz ailece mali müşavirlik ve finans yönetimi, babam da benim e, finans yöneticisiydi. Dolayısıyla ailede kardeşim keza öyle.
Evet. Hı hı.
E, bu şekilde bir firma kuruluşuyla başladım.
Çok güzel. İşinizin zor yanları nelerdir?
E, bir kere çok ciddi finans piyasalarını takip etmeniz gerekiyor. Ben tabii işe girdiğimden bu yana kaçıncı krizdeyim artık unuttum. Dolayısıyla ciddi bir kriz yönetimi e, yapabiliyor olmanızı gerektiriyor bu iş. Kaldı ki finansal piyasaları hiç olmadığı kadar artık takip ediyoruz. Çünkü ciddi bir globalleşme sürecinde dünya. Dolayısıyla artık sadece Türkiye'de olanlar değil, dünyada olan bütün her şey de bizi ilgilendiriyor, etkiliyor.
Tabii, etkileniyor.
Eskiden Amerika'da bir şey olsa belki biz bu kadar etkilenmezdik ama şu andaki geldiğimiz noktada Amerika'da birileri, bir şirkette bir sıkıntı bir anda bizdeki piyasaları da allak bullak edebiliyor.
Evet.
Çok fazla linkli her şey birbirine. Dolayısıyla o anlamda gerçekten firmaları yönetmek çok kolay değil. Ama krizlere çok alışık olduğumuz için hem ülke olarak hem bankacılık <laughs> sektöründeki deneyimlerle birlikte e, bir şekilde müşterilerimle yaptığımız e, her türlü e, yönetim, e, birlikte yaptığımız yönetimde biz de bu krizleri ve şu andaki gelişen piyasalardaki her türlü yeniliği takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kolay değil, çok yenilik var.
Evet.
Sürekli finansal piyasalarda değişimler var. Dolayısıyla bunları takip etmek kolay değil ama e, yapıyoruz çünkü mecburuz.
Evet.
<laughs> Entegre olmak durumundayız yeniliklere.
Evet. Kesinlikle. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Eee, yani bankadayken bir firmanın yatırımına mesela e, yardımcı olmak, işte onun kredilerini vermek en güzel tarafta. Bir fabrikaya gittiğimde bir o fabrikanın kurulması veya bir makinenin alınması ve o fabrikanın işte cirolarını arttırması gibi şeyler bizi çok mutlu ederdi.
Evet.
En sevdiğim tarafı oydu. Eee, bu tarafta firmalara baktığımızda da firmaların kurumsallaşmakla ilgili ihtiyaçlarına ben eğer cevap verebiliyorsam ve bu şekilde bu firmalarda biz bir step yukarıya çıkabiliyorsak, ki çıkmaya çalışıyoruz, çıkıyoruz da, bunlar e, en keyifli tarafları diyeyim.
Ne güzel.
Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Eee, en güçlü yanım, eee, zannediyorum iletişim becerilerim.
O çok önemli.
Eee, networking'i çok seviyorum. Eee, çalışma hayatım boyunca da buna hep dikkat ettim. Mesela bir beş yıl kadar Bahreyn'de çalışmıştım. Ben her geldiğimde Türkiye'ye, eee, bankama gittim, katları dolaştım, oradaki bütün arkadaşlarımı tanıdığım tanımadığım herkesle. O sayede bankada çok farklı birimlerde daha sonrasında görev alabildim. Çünkü çok fazla insanla temasım oldu. Onun haricinde şu anda da mesela birlikte çalıştığım firmaları birbirleriyle iş yapabilmeleri konusunda onları birbirleri tanıştırma olsun, farklı yerlerden tanıdığım farklı firmalarımı yine aynı şekilde, e, neler olabilir, bir networking, e, birleşmesi yapabilir miyiz gözüyle baktığım için o tarafım çok güçlü zannediyorum.
Çok önemli gerçekten iş dünyasında network, eee, ve onu iyi bir şekilde, eee, yönlendirmek, kanalize etmek, eee, hakikaten çok önemli bir özellik.
<chuckles> Elimden geleni yapıyorum, sağ olun.
Evet. Peki sizce başarı nedir?
Başarı. Şimdi normal, hani bizim genel iş, e, yaşantısında başarıyı herkes parayla ve ünvanla ölçüyor. Ama ben, e, bankada yöneticilik yaptığım süreler boyunca çalışma arkadaşlarımla hep şunu paylaştım. Oturduğunuz koltuklara çok güvenmeyin. Bir gün olur anında çekilebilir altınızdan.
Tabii ki. Onlar geçici.
Kesinlikle geçici ama bir hoş sedayla ayrılabiliyorsanız çalıştığınız yerden, eğer insanlar size bu kişi gerçekten dürüsttü, çalışkandı, iyiydi diye anabiliyorsa ve sevmeye devam edebiliyorlarsa bence en büyük başarı bu.
Çok önemli. Bence de. Çünkü insanlar makamınızdan ötürü değil de karakterinizden ötürü sizi sevmeli ve saymalı. O önemli.
Katılıyorum, aynen. Aynen, yani
Yoksa makamı kaybettiğiniz zaman değeriniz kalmaz.
hiçbir değeriniz kalmaz. Hani zor yönetici olmak, kötü yönetici olmak, hani tenzih ediyorum ayrı ama bunları yapabilmek esasında gerçekten çok kolay taraf.
Evet. Evet.
Önemli olan iyi tarafta kalabiliyor olmak, o kişilere liderlik yapabilmek, o kişilerin önünü açmak, motive etmek, o çalıştığı kuruma karşı bir bağlılığını yaratabilmek bence bir yönetici kesinlikle.
Kesinlikle. Bence de. Evet. Motive etmek. Aidiyet duygusunu geliştirmek, değil mi?
Ki zor yani şu andaki bu kara-, karmaşanın içinde gerçekten bir kuruma aidiyet hissetmek çok kolay değil.
Evet.
Ben X, X kuşağıyım.
Değil. Evet.
Hani biz daha bu tür şeylere inanıyorduk.
Evet. Tabii.
Yeni nesil arkadaşlarım biraz daha farklı bakış açısında.
Tabii. Tabii.
Ama yine de, e, son dönemki özellikle, e, yönetim tarzımda da çok ciddi. Sonuçta ben de kendimi geliştirdim. Hani çok uzun yıllarımı aldı belki ama hep buna çok dikkat ettim ve bu konuda da başarılı olduğumu düşünüyorum.
Evet. Çok güzel, harika.
<chuckles> Sağ olun.
Peki sizi en çok ne motive eder?
Emm, yani ben, eee, takdir görmeyi tabii ki genel, hani herkesin söyleyeceği bir şey ama evet.
Tabii, çünkü emek veriyorsunuz, değil mi? O önemli, motivasyonu yükseltiyor.
Kesinlikle. Eee, onun haricinde hani değer verildiğinizi hissetmek. Mesela Hüsnü Bey'in şöyle bir şeyi vardı. Biz bankada bir işte asansöre biniyoruz veya bir kapıdan geçiyoruz. Önümüzde Hüsnü Bey var. Hani biz böyle ko-, eee, ya, ceketimizi ilikliyoruz.
Evet, ceketimizi ilikleyip.
Kızım buyur önden geç.
Tabii, tabii.
Yavrum kapı, kendi kapıyı açardı mesela. Bu tür şeyler çok başka bir motivasyon kaynağı.
Centilmen. Tabii ki kültür zaten, eee, yani çok iyi bir eğitim almış bir insan çünkü Hüsnü Bey zaten, eee, yani eğitim eee, açısından, kültür, görgü açısından çok, eee, müstesna bir insan.
Sizi aidiyet çok ciddi. Yani bankanın sahibi. Çok farklıydı. Dolayısıyla oradan yola çıkarak, eee, bunun olduğunu, bir de tabii yine hani, eee, çalışma hayatımda hep bana çok kapılar açıldı. Farklı yerlerde, farklı konumlarda çalışmakla ilgili. Ba-, bu mesela benim için hani kendimi geliştirmem anlamında o da çok ciddi bir motivasyon kaynağı oldu. Eee, genel olarak bunları söyleyebilirim yani.
Çok güzel, çok önemli. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, ben hani işe yeni başlayacak veya iş hayatındaki genç arkadaşlarıma bir şey söylemek istiyorum. Orada, emm, eee, İlber Ortaylı'nın bir şeyi var. Eee, kendinizi geliştirin, evinize, eee, koltuk şey alıcı, herhangi bir, eee, mobilya alacağınıza gidin gezin görün diye.
Tabii ki. Seyahat edin, kültürleri tanıyın.
Kültürleri tanıyın, farklı yerleri görün. Bunlar çok, ben bunlara çok inanıyorum. Dolayısıyla, e, iş hayatında da insanların buna ağırlık vermesi gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki ben bunu iş hayatımda çok fazla faydasını gördüm. Hem gezmeyi sevdim hem onun haricinde farklı yerlerde, e, risk alarak, konfor alanımdan çıkarak çalışmak bana bugün, e, bu yeni bir iş hayatı diyeyim şu anda finans danışmanlığı ve finansal direktörlük, bunlar hepsi benim için yirmi beş yılın sonrasında farklı bir alan.
Tabii ki. Evet.
Oralarda çok ciddi bana, e, motivasyon oldu, kaynak oldu.
Faydaları oldu.
E, dolayısıyla ben şu anda KOBİ firmalarına sadece finansal değil, yönetim danışmanlığı da veriyorum. Bunlar daha doğrusu hepsi bir kombinasyon, hepsi bir üst üste koyduğunuz değerler toplamı. Dolayısıyla hani, e, herkese de bu şekilde bir tavsiyede bulunabilirim. Onun dışında KOBİ firmalarıyla ilgili de dediğim gibi, e, o tarafta da
Eee, biraz daha detay verebilirsiniz arzu ederseniz.
E, o tarafta da bence hani yöneticiler şundan korkmamalı. Alacakları profesyoneller, çalışmak istedikleri profesyoneller onların hayatlarında çok farklı bir katkı sağlayabilir.
Evet.
E, bunu hani bir rakip olarak görmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten, e, kendim şu anda çalıştığım, e, tarafta şunu gözlemliyorum. Bizler masanın öteki tarafında farklı bir dünyayı, e, deneyimlemişiz ve onların da şu anda o deneyime ihtiyaçları var baktığınızda. Dolayısıyla bunu karşılıklı müsta-, e, görüşmelerde ve karşılıklı bir yönetim, paylaşımda olduğu zaman firmalar kendileri bir adım daha öne götürebiliyorlar. Bunun da faydalarını en azından ben şu anda çalıştım, hani kendimi övmek için söylemiyorum ama, e, deneyim, tecrübe bence firmalarda, e, dikkat edilmesi ve değer verilmesi gereken bir şey diye düşünüyorum.
Estağfurullah. E, deneyimlemişsiniz.
Ben şanslıyım o anlamda, bu değeri veren firmalarımla çalışıyorum.
Ne güzel.
E, söyleyeceklerim bu kadar.
Şahane. Bugünkü konuğumuz Finans Direktörü Figen Güler'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Her şey çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Rica ederiz, çok memnun olduk.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.